Başak burçları, yükseleni Başak olan arkadaşlar, Ekim ayı için açılım yapacağız. Ee, bakalım Ekim ayında sizlere ne söylüyor? Telvelerimiz ne fısıltıyor? Ee, enerjinizi bardağımıza, fincanımıza verin arkadaşlar. Ee, kolektif bir açılımdır, kişiye özel değildir. E, lütfen e, iyileri kendinize, kötüleri evrene gönderin. E, bakalım size Ekim ayında neler söylüyor. Neyse halınız çıksın falınız. Şöyle bir açalım. Başak burçlarım, şöyle bir göstereyim falınızın içine. Ee, Başaklar diyor ki telveler, sırtınızı birilerine dönmüşsünüz çünkü bakın sizin değerinizi, kıymetinizi bilmiyorlar. Bu bir iş yeri olabilir. Bu bir e, ilişkilerde e, olan bir durum da olabilir. Diyorsunuz ki bu kadar çaba sarf ediyorum. Bu kadar e, destek çıkıyorum. Dişimi tırnağıma takıyorum ama siz yine bildiğinizi okuyorsunuz. İki kişi birleşmiş sizin yaptıklarınızı görmezden geliyor. Ve siz bunun bir yerden haberini alıyorsunuz ve gerçekten çok sinirleniyorsunuz. Böyle tepenizin attığını söylüyor telveler. Yani açıkçası şurada bakar mısınız? Kafanızda bir dünya düşünce var. Ben bunu bir iş, iş olarak da yorumlayabilirim. Çünkü şöyle bir şey var. E, artık o kadar çok yorulmuş ve e, sıkılmışsınız ki bu durumdan. E, karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz yaptıklarınızın, emeklerinizin. Görüyor musunuz? Şuradaki iki kişi de e, sizin bu emeklerinize karşılık bir e, vefasızlık mı diyeyim, e, göz ardı ediyor mu diyeyim bilmiyorum ama bunun haberini de bir de başkalarından alacaksınız arkadaşlar. Bakın haber geliyor o iki kişinin üzerinden. Biri çünkü onları gözetliyor. Üzerinizdeki sorumlulukların artık birilerine devredilmesini istiyorsunuz. Bu dediğim gibi ilişki, aile yaşantısı da olabilir. Bu işle alakalı da olabilir. Çünkü yorulduğunuzu hissediyorsunuz, bunaldığınızı hissediyorsunuz. Artık bazı şeylerin böyle paylaşılması gerektiğini söylüyorsunuz. Çok güçlü bir karakteriniz var Başak Burçlarım. Ekim ayında böyle atılımlarınızın olacağı, böyle topluluk içinde bir yerlere gideceksiniz. İnsanların çoğunluk olduğu bir yerde olacaksınız. Bir erkekle böyle bir görüşme yapacaksınız sevgili dostlar.
Bu bir mal paylaşımı, bir e, mirasın e, haberi olabilir. Çünkü birilerinden bir haber gelmiş, bir mal paylaşımı, bir miras e, konusunda böyle bir e, yönelge, çizelge var. E, diyor ki, diyorsunuz ki bu karşınızdaki kişiye e, gel bunu halledelim. Çünkü bu bizim ikimizi de ilgilendiriyor. Yastığı başınıza koyuyorsunuz, sürekli böyle bir düşünce, e, bir e, nasıl söyleyeyim, böyle düşünceler, e, yapmak istedikleriniz, yapsam sonuçları ne olur diye böyle kendi kendinize istişareleriniz var arkadaşlar. Çok insan topluluğunun olduğu şey, bir dönemdesiniz. Yani böyle sürekli bir yerlere gideceksiniz. İnsanların çoğunlukta olduğu alanlarda olacaksınız arkadaşlar. Ya dediğim gibi Ekim ayında e, Başak Burçları için bir sıkılma, bir artık e, bunalım, e, yorgunluk, e, her ne kadar böyle bir dinlenme evresinde olsanız da böyle bir dinlenme yaşamışsınız, bir yerlere gitmişsiniz, bir kafa dinlemişsiniz ama bunun artık size yetmediğini, artık bazı şeyleri kaldıramadığınızı e, söylüyor arkadaşlar. İlişki konusunda bile problem yaşıyorsunuz. Ee, biraz dominant gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Başak Burçlarım. Ekim ayında daha da böyle fazla bir dominantlığınız var. Yani e, biraz böyle e, dominantlığınızı e, geri plana atıp e, olayların akışına bırakmanız gerektiğini söylüyor telveler. Çünkü e, bu bile sizi yoruyor. Bir araba alımı, araba satımı e, olabilir arkadaşlar. E, yeni bir araba ya da bir araba, elinizdeki arabayı çıkartma e, durumu söz konusu olabilir. E, böyle deniz aşırı bir yere gideceksiniz. Yani bir e, denizi geçeceksiniz arkadaşlar. Bu bir arabayla da seyahat de olabilir. Bir yere varacaksınız. E, bir kişiyle görüşme yapacaksınız orada. Sizin de Ekim ayında kendi içinizde bir kavgalarınız var. Ee, insanlara karşı e, artık tahammül edemediğinizi e, hissediyorsunuz. Bakın hayatınızda çok güzel görüyor musunuz? Yollarınız var. Açık e, yollar bunlar sevgili dostlar. E, ve ekranda buna <laughs> bakın yollarınız. Üç yol. İkisi aynı kapıya çıkıyor. Yani e, sanki bir yerden bir yere gideceksiniz. Bir amaca ulaşacaksınız. Bir tane de böyle e, ayrıyetten bir düşünceniz, bir yolunuz var arkadaşlar.
Hayatınızdaki e, büyük e, büyüğünüzle alakalı karar verme durumundasınız. Böyle bir e, boğazla alakalı, böyle gırtlakla alakalı bir operasyon e, ya da e, nasıl söyleyeyim bir tedavi görebilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle bir de tabağımıza bakalım Başak Burçlarım. Normalde rahat insanlarsınız aslında. Ama dediğim gibi insanları bunaltan çevresi. Dertlerinizin çoğu, borçlarınızın çoğunun biteceğini, hane içi bir ferahlığa ulaşacağınıza, dışarıdaki insanların hanenize geleceğini, birkaç kişinin böyle bir aile ve birkaç kişi ayrı olarak, bireysel olarak hanenize geleceğini. Bakın dertlerinizin ya, e, hanenizden uzaklaştığını ama tam da bitmediğini ama çoğunluğunun gittiğini söylüyor telveler. Y harfinde hanenize bir kişi gelecek. Bu isimde de olabilir, soy isminde de olabilir. Sevinç gözyaşı dökeceğiniz dönemler de var arkadaşlar. Ee, bayağı da güzel böyle e, Ekim ayında e, bunalımınızı haricinde e, baya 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 böyle aktif olarak e, bir zaman dilimi olacak sevgili dostlar. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah Başak Burçlarım için ayınız güzel geçer, haftalarınız güzel geçer. İlerleyen zamanlarda vakit olursa da haftalık burçlarınızda daha da güzel yorumlar yapabiliriz inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.